Saadet Partisi İl Başkanlığı'nda bir araya gelen Büyük Birlik Partisi ve Saadet Partisi İl Başkanları Teşkilat-ı İttifak'la ilgili basın açıklaması düzenledi. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde iki kutuplu görüşün olduğunu ve diğer partilerin görüşlerinin yer almadığını belirten Saadet Partisi İl Başkanı Sadık Kar, bu birlikteliğimizle Türkiye'nin parlamenter siyasetinde bizim de sözümüz olacaktır dedi.
Seçimle alakalı, ittifakla alakalı bundan sonraki e, süreçte yapacaklarımızı zaman zaman başkanımızla e, ve teşkilatlarımız bir araya gelerek strateji çalışmaları yapmaya başladılar. Şu anda adaylık konusunda, adayların sıralanış biçimi konusunda genel merkezin yapmış olduğu bir çalışma var. O çalışmayı beklemek durumundayız. Belki bu çalışma yarın sonuçlanacaktır. Türkiye'deki birçok düşüncenin, birçok partinin mecliste karşılığı olmadı maalesef. Bu yapıyı yıkmamız lazım. Bu yapıyı yıkmak için bugün Büyük Birlik Partisi ile beraber aynı hedeflere doğru yürümeye çıktık. İnşallah bu yapıyla, bu girişimizle ve bu birlikteliğimizle Türkiye'nin e, parlamenter siyasetinde artık bizim de sözümüz olacak, bizim de e, sözümüz duyulacak ve inşallah bundan sonraki dönemde icraatlarda, parlamentonun icraatlarında mutlaka bizim etkimiz olacak diye düşünüyoruz.
Büyük Birlik Partisi İl Başkanı Taner Yıldırım da milletimize yeni bir umut ışığı doğdu dedi.
Gayemiz güçlü bir hükümet kurup ülkemizi bu çıkmazdan kurtarıp yeniden üreten, sağlıklı, huzurlu, refahlı, adaletli bir konuma getirmek. M H P'deki tepkiyi alamayınca biz Saadet Partisi ve Büyük Birlik Partisi e, genel merkez nezdinde e, birleşerek bu hayırlı milli ittifakın oluşumunu sağladılar. Şehrimizi yeniden göç alan, modern, sağlıklı, ekonomisi güçlü, yaşanabilir bir şehir haline getirmek için var gücümüzle çalışacağız. E, milletvekili adaylarımız da bu nitelikte, bu gayrette inşallah e, Zonguldak'ımıza ve ülkemize en iyi şekilde hizmet edeceklerine inanıyoruz. E, barajı geçme bir sorunumuz olduğunu zannetmiyorum. İnşallah hükümeti kuracağımıza inanıyoruz. Biz Zonguldak'ta beş tane milletvekiline talibiz e, ve de e, Türkiye'nin birçok yerinde de bunu e, yapacağız. İnşallah yedi Haziran'dan sonra Türkiye'nin yeniden yapılanmasına, yeniden dirilmesine, yeniden milli birlik ve beraberliğine oluşmasına, güneyiyle, doğusuyla, batısıyla, Müslüm Başkan'ın demesiyle e, dediği gibi Türkiye e, bir halının desenleri gibidir. Herkes birbirini kucaklayacak, saracak ve e, ülkenin, coğrafyanın en güçlü ülkesini haline getir, hep birlikte millet olarak el ele vererek getireceğiz inşallah. E, hayırlı olur inşallah. Allah hepinizden razı olsun.